Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. 2021'de yeni doğalgaz müjdeleri gelecek mi? Enerji Bakanı Dönmez'e sordum. Mehmet Acet. Hafta sonu Enerji ve Tabi Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'le buluşmak için dünyanın en büyük bor yataklarının bulunduğu Eskişehir'in Kırka beldesine gittik. Bakan Bey'in orada bulunuş nedeni lityum üretim tesisinin açılışına katılmaktı. Biz de Kanal 7'de yaptığımız programın çekimi için oradaydık. Eti Maden 3 yıldır yürüttüğü Ar-Ge çalışmasıyla rafine bor üretimi esnasında ortaya çıkan sıvı atığın içerisindeki lityumu geri kazanma üzerine bir teknoloji geliştirmiş. Bu teknoloji özgün bir yöntemle geliştirildiği için patent başvurusu da yapılmış. Bakan Dönmez'in sözleri üzerinden aktarayım. Böyle buluşlara imza atan Ar-Ge mühendisleri için maddi kazanç ikinci planda oluyormuş. Onları en çok icat ettikleri bir şeyi görenlerin “Vay be” demesi mutlu ediyormuş. Lityum, bataryaların ham maddesini oluşturan önemli bir element. 2022'de seri üretime başlayacak olan yerli elektrikli otomobil TOGG'un pillerinde kullanılacak lityum ihtiyacının buradan karşılanması hedefleniyor. Ayrıca akıllı telefonlar, tabletler, dizüstü bilgisayarlar, elektrikli aletler dahil olmak üzere bütün mobil cihazların bataryalarında bu element kullanılacak. O halde buyurun hep birlikte “Vay be” diyelim. Eti Maden'in Kırka'daki bor tesislerinde tanıştığım derdi olan heyecanlı bir genel müdürü var. Serkan Keleşer. Böyle işlerde böyle kişiler rol üstlenince böylesine güzel işler daha fazla karşımıza çıkabiliyor. Bir örnek daha vereyim. Eti Maden 25 Ocak 2019'da artık herkesin adını bildiği Boron diye bir temizlik ürünü piyasaya sürdü. Boron daha 2 yılını doldurmadan kendi alanında %8 pazar payına ulaşmış. Ama bundan daha önemlisi girdiği piyasada fiyatlar üzerinde oluşturduğu etki. 2 yıl önce deterjan fiyatları 40 lirayken Boron'un piyasaya girmesinden sonra bu fiyatlar 29 lira 40 kuruşa kadar gerilemiş. Bakan Dönmez, Karadeniz'de yeni keşifler olabilir. Birkaç gün sonra geride bırakacağımız 2020 yılıyla ilgili en güzel haber neydi diye sorulsa ben Karadeniz'den gelen doğalgaz müjdesi derdim. Önce 320 milyar metreküp olarak açıklanan, devamında 405 milyar metreküp olarak güncellenen, değerinin 80 milyar doları bulduğu hesaplanan doğalgaz keşfi doğal olarak Enerji Bakanlığı'nın yıldızını parlattı. Bakan Dönmez'e bu keşifle ilgili sorular sordum. Yukarıda bordan üretilen temizlik ürünlerinin sektördeki fiyatları nasıl dengelediğinden söz ettik. Bu keşfin de kendi maddi değeri dışında böyle bir faydası da olacak. 2021 yılında 90'lı yıllarda yapılan uzun vadeli doğalgaz kontratlarının süresi dolmaya başlıyor.
Bakan Dönmez'in verdiği bilgiye göre 5 yıl içerisinde de 25-30 milyar metreküplük kontratlar sona erecek. Peki bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. Böylesine kritik bir eşikte Karadeniz'de bulunan gaz, Türkiye'nin eline önemli bir pazarlık kozu veriyor. Peki bu keşfin devamı gelecek mi? Bu önemli soruyu Enerji Bakanı'na sordum, aldığım cevabı kendi sözleri üzerinden aktarayım. Karadeniz'de şimdi bu sahanın yanlarında biz yaklaşık bir 10.000 metrekarelik bir alanın daha sismik çalışmalarına başladık, devam ediyoruz. Önümüzdeki yılın ilk yarısında onu da tamamlamış oluruz ve orada da dolayısıyla bir analiz ve değerlendirmelerden sonra yeni sondajlarımız olacak. Ümitliyiz, o 405 milyar metreküplük bir keşiften sonra belki yakınında komşu sahalarda başka keşifler de olabilir. Doğu Akdeniz krizinden nasıl bir çıkış stratejisi? Peki ya Akdeniz'deki durum? Bugüne kadarki toplam 9 sondajın 8'i Akdeniz'de yapıldı. Ama herhangi bir keşif açıklaması yapılmadı. Bunun nedenini Bakan Dönmez şöyle ifade ediyor. Bazı gaz akışları oldu ama tabii sürekliliği olmadığı için herhangi bir keşif olarak açıklamadık. Şimdi o emarelerin olduğu bölgelerde, yakın bölgelerde sismik araştırmalarımızı biraz daha detaylandıracağız. İnşallah yine o bölgelerdeki sondajlarımıza devam edeceğiz. Doğu Akdeniz'deki hidrokarbon arama çalışmalarının bir de siyasi boyutu var malum. Burada nasıl bir çıkış stratejisi öngörülüyor diye Bakan Dönmez'e sordum. Dönmez, Avrupa Birliği'nin son zirvesinden Türkiye'ye yaptırım kararının çıkmamasını sağduyunun hakim gelmesi olarak nitelendirdi. Yürütülen görüşmelerde Avrupa Birliği yetkililerinin Türkiye'nin tezlerine hak vermeye başladığını anlattı. Bu görüşmelerde muhataplara aktarılan bir örnekten bahsetti. 70'li yılların sonunda bugün Yunanistan'la yaşadığımız krizin bir benzeri Fransa ile İngiltere arasında çıkmış. İngilizler, Fransa ana karasına yakınlığı olan bazı adalar üzerinden deniz yetki alanlarını genişletmeye çalışmışlar. Olay mahkemeye intikal edince mahkeme Fransa'yı haklı bulmuş. Bizim meseleye bunu uyarlarsak bu hikayede Fransa'yı Türkiye, İngiltere'yi Yunanistan temsil ediyor. Ama Fransızlar aynı konuda kendi haklarını mahkeme üzerinden elde ederken Türkiye'ye dirsek gösteriyorlar. Bundan âlâ çifte standart olur mu? Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Mehmet Acet.